Bu oda benim odam ama şurada Sera'nın tokaları var. Burada Sera'nın kıyafetleri. Bunun hiçbiri benim değil. Hepsi Sera'nın. Şuraya gidiyorum. Burada Sera'nın bilgisayarı var. Omzumda başın eksik, odamda kokun Sera.
Tamam kanka.
Dolunay, ne zaman paylaşıyorsun?
Ha? Bitirmedim ki daha.
Makyajımı silen birisi.
Çünkü yüzün yaşlanmasın diye.
Ne kadar düşüncelisin.
Benden güzel olmasın diye. Bende makyaj yok ya. <laughs>